Bugün Ekrem Başkan yargılanmadı, Ekrem Başkan yargıladı. Saçma sapan iddiaları yargıladı. Sırf Cumhurbaşkanı adayı olmaması için yapılan saçmalığı yargıladı. Onunla birlikte bu yatay geçişi o sene yapanların diplomalarını iptal ettiler. İçlerinde Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi'nin dekanı vardı. Sorbon'dan yüksek lisanslı. Ama bir sene öncesini, iki sene öncesini, sonrasını aynı işlem olduğu halde iptal dahi edemediler. Çünkü hedef belli, Ekrem İmamoğlu. Aynı andaki onları yargılamasınlar. Böyle bir şey demiyoruz ama bir tek Ekrem İmamoğlu yargılanıyor. Oysa aynı suçu işlediğini iddia ettikleri yirmi altı kişi var. Yani kanunlar geneldir. Kişiye özel olmaz. Bir suç, suçsa herkese ait bir suçtur. Ama burada suç bir tane, o da Recep Tayyip Erdoğan'ı yenme suçu.